Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek hamurdan 3 çeşit kurabiye tarifi vereceğim. Üçü de birbirinden lezzetli, üçü de birbirinden güzel. Bu tarifi mutlaka deneyin. Şimdi karıştırma kabıma 200 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin alıyoruz. 1 su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 tane yumurta. Bunları güzelce krema kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. 3 yemek kaşığı dolusu nişasta ilave ediyorum. Kabartma tozu ve vanilya ilave ediyorum arkadaşlar. Daha sonra un ilavesi yapacağım. Bunları da biraz karıştırdıktan sonra artık ununu ilave edebiliriz. Göz kararı un ilave ediyorum. Aldığı kadar diyelim ama yaklaşık 4-4,5 su bardağı alır arkadaşlar. Kıvam bu şekilde olacak. Lütfen unu kontrollü ekleyin. Şimdi hamurumu gördüğünüz gibi tezgaha alıyorum ve 3 eşit parçaya ayırıyorum. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. İsterseniz buzluğunuza koyun. Misafiriniz geldiğinde dilimleyin ve pişirin. Turna yemişi koyuyorum birincisine ve portakal kabuğu rendesi. Bir tane portakalın kabuğunu rendeledim. Siz üzüm de koyabilirsiniz. Turna yemişi çok bulunan bir şey değil. O yüzden üzüm de kullanabilirsiniz. Rulo yapıyoruz ve streç filme sarıyoruz arkadaşlar. Birinci hamurumuz hazır. Şimdi bunu tepsiye alalım ve ikinci hamurumuzu hazırlayalım. Şimdi ikinci parçaya da limon kabuğu koyuyoruz. Bir tane limonun kabuğunu ince ince rendeledim ve onu ilave ediyorum. Bunu da iyice karıştırıp özleştirip yine aynı şekilde rulo haline getirdim. Bunu Antep fıstığını bulayacağım. Siz isterseniz ceviz, fındık gibi kuru yemişlere de bulayabilirsiniz. Bu şekilde her yerini iyice buladıktan sonra yine aynı şekilde bir streç filme sarıp diğer hamurumuzun yanına alacağız arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Dilediğiniz gibi içlerine koyup çeşit yapabilirsiniz. Kakaolu yapabilirsiniz, damla çikolatalı, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hamur çok lezzetli bir hamur arkadaşlar. Bunun içine de damla çikolata koyuyorum arkadaşlar. Üçüncü parçaya. Bunu da güzelce karıştırdıktan sonra aynı şekilde rulo yapacağım. Ve bunu Kakaoya buladım arkadaşlar. Dış katmanı kahverengi görünsün görüntü açısından. Siz isterseniz hamuru kakaolu yapıp içine damla çikolata koyabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Yine bunu da aynı şekilde streç filme sarıyorum ve bütün hamurları hazırlamış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde buzlukta 40 dakika kadar bekletiyorum. Hamur biraz kendini toparladıktan sonra 40 dakikanın sonunda çıkarıyorum ve tek tek dilimleyip tepsimize diziyorum arkadaşlar. Çok ince olmayacak, kalın şekilde dilimleyin. İnanılmaz lezzetli bir kurabiye oluyor. Mutlaka deneyin. Çok pratik. Bu şekilde buzlukta muhafaza edip dediğim gibi misafiriniz geldiğinde çıkarıp pişirebilirsiniz. Antep fıstıklıyı da bu şekilde dilimledim. Hem görselleri çok güzel hem de lezzeti şahane. Bu tarifleri beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kalın dilimliyorum. Şimdi kakaolu olanı dilimleyeceğiz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde dilimliyoruz. Kalın gördüğünüz gibi kestiğim parçalar. Malzemeleri de açıklamalar kısmına detaylı olarak yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. 170 derece alt üst ayarda ısınmış fırında hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Lütfen kontrollü pişirin. Bu şekilde hepsini pişirdim. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.